Ali Karahasanoğlu. Tırlatmaya az kaldı. Doktorum nerede? C H P'sinden İ P'sine, S P'sine, H D P'sine, hatta sandıktan yüzde bir bile oy çıkartamayan D P'si bile. Battık, bittik, mahvolduk diyorlar. Türkiye'nin iflas noktasında olduğunu ileri sürüyorlar. Aynı ekibin ekonomistleri geri dönülmez bitişin eşiğindeyiz diyorlar. İktidar yandaşı diye iddia edilen televizyon kanallarında bile kafayı çıkartan bazı programcılar çaktırmadan aynı edebiyatı körüklüyorlar. Bittik, mahvolduk. Gazetelere bakıyorum, garantili geçişlerden şu kadar milyar dolar içeri girdik. Garantili hastalardan şu kadar milyar dolar zarardayız. İnternet sitelerine bakıyorum, otomobil fiyatları hiç olmadığı şekilde zirve yaptı, artık araba almak hayal. Devam ediyorum. Market fiyatları uçtu gidiyor. Vatandaş evine ekmek götüremez duruma geldi. Talep daralacağı için artık toplu iflaslarla karşı karşıya kalacağız. Tüm bu olumsuz algı operasyonlarını okuduktan, dinledikten, izledikten sonra sokağa çıkıyorum, trafikteki arabadan adım atamıyorsunuz. Şaşırıyorum. Çöp konteynerlerine bakıyorum, yiyecek dolu poşetleri görüp fıttırıyorum. Konutlardaki lüks donanıma bakıyorum, deliriyorum. Hangisi doğru? Okuduklarımız, ekranda izlediklerimiz, radyoda dinlediklerimiz mi? Yoksa bizzat canlı olarak gördüklerimiz mi? Donup kalıyorum. Tırlatmaya az kaldı, doktorum nerede diyorum ve dün açıklanan rakamlara bakıyorum. İhracatta bir rekor daha kırılmış. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir ayda yirmi virgül sekiz milyar dolarlık ihracat yapılmış. Sadece aylık bazda olsa bir çiçekle bahar gelmez der geçeriz. Bir önceki aya baksan der, kendimizi sahaya çekeriz. Ama bir önceki ayda rekor kırılmış. Ondan önceki ayda rekor kırılmış. Rekorlar tekrar tekrar üst üste üst üste kırıla kırıla geliyor. Yazın sıcağında da kırılıyor, sonbaharın ortasında da kırılıyor. Kırılıyor ki son on iki aylık ihracat rekoru da Cumhuriyet tarihinin en üst rakamına ulaşmış. Son on iki aylık ihracat iki yüz on beş virgül altı milyar dolar olmuş. Önceki aylarda şeytanın avukatlığını yapıp iyi de ihracatta artış tek başına bir şey ifade etmez. Onun bir de ikiz kardeşi var. İthalat ne durumda? Ona bakmazsan tek başına ihracatta rekor üstüne rekor kırman bazen daha geriye gittiğini bile gizler diye düşünüp hemen ithalat rakamlarına bakardım. Yine öyle yaptım. Artmış. İthalat da artmış. Ama oranlara baktığınızda ihracatın artma oranı yüzde yirmi virgül iki. İthalatın geçtiğimiz Ekim ayına göre artma oranı yüzde on üç. Hani hep diyorlardı ya, ithal edip küçük bir eklemeyle ihraç ediyoruz. Bakmayın siz ihracat rakamlarına. Aslında onların büyük miktarı zaten ithal edilenler diyorlardı ya. Bakın ithalattaki artışa, oransal olarak ihracattaki artıştan fazla. E daha işlerin iyiye gittiğini nasıl söylersiniz?
Ama şimdi rakamlar çok net. İthalatımız yüzde on üç artarken ihracatımız yüzde yirmi virgül iki arttığına göre hiç de öyle batmış, bitmiş, iflas etmiş bir ülke görünümünde değiliz. Rakamların daha başka yönleri de var. Ekim ayında ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde doksan üç virgül dört oldu. Hani halamın bıyığı olsaydı türünden sözlerle tezler geliştirmeyi pek tercih etmem ama enerji imkanlarımızın yeterince olmaması son yılların sorunu değil. Üzerine beton dökülen petrol kuyuları daha yeni yeni açılıyor. Doğalgaz rezervlerinin tespitleri kendi sondaj gemilerimizle yeni yeni yapılıyor. Bu hatırlatmalar eşliğinde söyleyelim. Enerji hariç tutarsak, Ekim ayında ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde yüz on sekiz virgül sekiz. Yani enerjimiz kendi kendimize yeter miktarda olsaydı, dışarıdan enerji ithal etmek zorunda kalmasaydık ki ithal ettiğimiz ülkelerde çalışarak elde etmekten ziyade Allah vergisi bir imkanla bulundukları coğrafyada yeraltı zenginliklerinin olması hasebiyle o enerjiye sahipler. Onlar yerin altından çıkarttıklarıyla ithalatlarını ancak karşılıyorlar. Ama biz enerjiyi hariç tutarsak ithalatımızı aşıyoruz. Enerjiden ihracat da yapmıyoruz. Yeraltı zenginliklerimiz o boyutta olmadığı için yapamıyoruz. E, iflas etmiş bir ülkede böyle rakamlar çıkar mı? Düne göre bugün rekor üstüne rekor kırılacak bir konuma gelinebilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Ben yazımı toparlarken bir haber daha düştü ajanstan. Hani gazete manşetlerini süsleyen haberler var ya, bankaların kredi alacakları zirve yaptı şeklinde. Takipteki alacaklar rekor seviyeye ulaştı diye. Halk bankalara borcunu ödeyemiyor. İcra takip dosyaları yirmi altı milyona ulaştı diye. Bu gidişin sonu yakın bir gelecekte iki bin birde olduğu gibi bankaların patır patır iflası diye de son vurucu açıklama yapıyorlar ya. İşte o konuda ajanstan gelen bilgi, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu der ki, bankaların toplam karı ilk dokuz ayda yıllık yüzde yirmi iki virgül yedi artışla elli yedi milyar liraya yükseldi. Tamam, faiz haram. Tamam, bankalar aslında sanayiye destek olmalılar. Tamam, bankaların yüksek kar etmesi dolaylı olarak vatandaşın da cebinden çıkan paranın bir nebze artmasını gerektirir. Ama bir de battık, mahvolduk, bankalar patır patır iflasa gidiyor, bankalar batarsa iki bin bir krizindeki gibi büyük bir çöküntüye düşeriz mavalları üzerinden bakarsanız, krediler tahsil edilemiyor algısı yalanmış. Yalanmış ki bankalar kar etmiş. Bankalar müşterileri hakkında akın akın icra takipleri düzenliyor iddiaları da yalan olmalı ki yüzde yirmi iki virgül yedi kar artışı sağlamışlar. Kar miktarı da elli yedi milyar T L'ye çıkmış. Yandık millet. Battık halkım. Öldük çiftçi. Bittik esnaf. Araba alamıyoruz. Ev satın almak zaten hayal. Kredi çekemiyoruz. Ülke bir batağın içinde.
Geçin beyler bu edebiyatı. Batan bir ülkede ihracat rekoru mu kırılır? Enerji hariç ihracatın ithalatı karşılığı oranı yüzde yüz on sekiz mi çıkar? Her şey güllük gülistanlık tabii ki değil. Ama o ahlaksızların dedikleri gibi her şey berbat değil. Sorun olan konuları da çözerse yine Tayyip Erdoğan çözer.